Pepsi aslanım nerede? Etrafı bakayım. <gasps> Orada. Orada. Nasıl alacağım ben şimdi onu? Anahtarı. Çıktım. Şuraya da bassam. Aa! Aa, ayağım. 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 Aa! <laughs> Ayağım. <laughs> Anne, anne.
Duru, ne oldu kızım?
Anne ayağım çok acıyor.
Ne oldu ayağına anneciğim? Bu odanın hali ne böyle? Düştün mü sen?
Yukarıdan düştüm.
Ama anneciğim ya, nasıl yukarıdan düştün ya?
Anne ya, bir daha tırmanmam gerekiyor.
Aa, bu aslancığı almak için mi tırmandın? E bana söylesene anneciğim, ben sana vereyim.
Evet. Anne bir dakika, bir daha deneyeceğim. Tırmanamam.
Ay gel yavrum gel, pansuman yapalım hemen, otur anneciğim.
Aa!
Yavaş dikkat et. Ay. Dur hemen ben pansuman aletlerini getiriyorum. Hemen çoraplarını çıkarıp bakacağız, tamam mı?
Tamam.
Kızım getirdim, çorabını çıkardın mı?
Çıkart.
Ah çok kötü anneciğim, çok kötü. Ya ne oldu kızım? Ay ay ay. Dur anneciğim, buldum sana. Dur tamam tamam. Dur anneciğim dur.
Anne. Ya anne.
Tamam anneciğim, şimdi saracağız onu. Dur anneciğim, hemen bunun üstüne şöyle saralım. Ama bir daha yükseklere tırmanma anneciğim. Ay, tamam anneciğim tamam. Kaldır ayağını, hafif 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 kaldır ayağını. Tamam. Sardık. Tamam anneciğim.
Anne ama ben şimdi nasıl koşacağım?
Anneciğim şimdi birazcık dinleneceksin. Hemen koşamazsın.
Anne ama ben şimdi nasıl yürüyeceğim?
Anneciğim biraz dinleneceksin. Zaten geçer bu, merak etme ama bir daha öyle tırmanma anneciğim.
Anne oturunca çok canım sıkılır.
Senin yanında annem baban olmadan öyle uzaklara tırmanma, tamam mı anneciğim?
Ah, bak.
Ben sana oyuncağını getireceğim şimdi. Nasıl, biraz daha hafifledi mi?
Biraz hafifle.
İyi tamam. Şimdi geçecek o, sen merak etme. Çorabını sana giydireceğim. Sen rahat rahat duracaksın. Al oyuncağını da annem. Al kızım oyuncağını da. Bir daha tırmanma, tamam mı anneciğim? Güzelce oynarsın oyuncaklarınla şimdi. Aferin.